Duha Kocaoğlu Deli Dumrul Boyu. Oğuz ülkesinde Deli Dumrul adında kuvvetli bir yiğit varmış. Yalnız kuvvetini işte güçte değil de gider, nerede bir adam görse onda sınarmış. Başlıya baş eğdirmedikçe, dizliye diz çöktürmedikçe rahat etmezmiş. Sürekli namşan peşinde koştuğu için önüne gelene benlik satarmış. Meydan okurmuş. Benden daha deli, benden daha kuvvetli varsa çıkıp gelsin, şuracıkta boynunun ölçüsünü alıvereyim, dermiş. İşi deliliğe vuran Deli Dumrul'un o civarda kavga etmediği kimse kalmamış. Artık bunun huyunu suyunu bilenler yolunu yolağını değiştirmeye başlamışlar. Gün gelmiş Deli Dumrul bir bahaneyle kavga edecek kimse bulamaz olmuş. Bunun üzerine gideyim altı yol ağzında Kuruçay üstünde bir köprü yaptırayım. Nasılsa kimse Kuruçay üstündeki köprüden geçmez. Ben de bunu kavga sebebi sayar geleni geçeni alt ederim. Yiğitliğim, bahadırlığım Rum'a Şam'a kadar yürür demiş. Güç yol üstündeki kuru bir çaya Sırat Köprüsü gibi bir köprü yaptırmış. Geçenden 33 akçe, geçmeyenden de döve döve 40 akçe alır olmuş. Bir gün köprünün yakınında bir oba konmuş, bu obadan bir feryat yükselmiş. Kimi oğul diye bağrını dövüyor, kimi de kardeş diye saçını yoluyormuş. Bunların feryadı gitmiş, Deli Dumrul'un kulağına kadar varmış. Deli Dumrul her neredeyse çıkıp gelmiş. Obanın başında bitmiş. Bre densizler, kanınıza mı susadınız? Ne diye bağırır durursunuz? Beni güzellik uykumdan uyandırdınız. Şimdi başınızı vurayım da bir daha kimseyi rahatsız etmeyesiniz deyip kılıcını çekmiş. Yaşlı başlı gün görmüş biri Deli Dumrul'un karşısına varıp ne diye kızarsın bey? Obamızın gözdesi iyi huylu, temiz soylu bir yiğidimiz vardı. O öldü, ağlayıp inlemeyelim de ne eyleyelim demiş. Bunun üzerine Deli Dumrul biraz durulmuş, sonra yine hiddeti tutarak bre yiğidinizi kim öldürdü? Burada benden başka kim can alır ki demiş. Adam da hakkın emriyle al kanatlı Azrail geldi, yiğidimizin canını alıp gitti demiş. Deli Dumrul bir anda köpürmüş. Be hey Azrail, kim ki can alıyor diyerek yüzünü göğe dönüp haykırmış. Ya Kadir Tanrı, varlığının birliğinin hakkı için Azrail'i karşıma çıkar. Onu öldüreyim ki bir daha kimsenin canını almasın demiş, sürüp gitmiş. Deli Dumrul'un sözleri Allah'a hoş gelmemiş. Azrail'e var git varlığıma, birliğime dil uzatan şu delinin gözüne bir görün. Göğsünü hırlat, canını al diye emreylemiş. Deli Dumrul 40 çavuşlu otağında 40 yiğidiyle yiyip içerken ansızın Azrail gelmiş. Deli Dumrul'un gözüne görünmüş, o an delinin gözleri görmez olmuş. Dizleri tutmaz olmuş, yüreği korkudan kuş gibi çırpınmış. Ağzının içi buz gibi, kemikleri toz gibi olmuş. Deli Dumrul söylemiş. Görelim hanım ne söylemiş. Bre ne heybetli ihtiyarsın. Kapıcılar seni görmedi, çavuşlar sesini duymadı. Seni görünce dünya alem başıma dar geldi. Bre sakalcılığı akçakoca, bre gözleri kör ihtiyar bre. Kimsin, necisin söyle bana. Kazam belam dokunur mu şimdi sana?
Kazam belam dokunur şimdi sana demiş. Azrail Deli Dumrul'un acizliğine bakıp seni ne dediğini bilmez serseri. Gözlerimi niye beğenmezsin? Gözü mavi kızların, gençlerin canını çok aldım. Aksakalımla ne diye eğlenirsin? Kara sakallı, aksakallı yiğitlerin canını çok aldım. Sakalımın ağrımasının sebebi budur. Al kanatlı Azrail karşıma çıksa da onu öldürsem derdin. Şimdi senin de canını almaya geldim. Canını bana verecek misin yoksa benimle de savaşacak mısın demiş. Deli Dumrul buraya al kanatlı Azrail sen misin yoksa deyince Azrail evet benim demiş. Deli Dumrul bunu duyunca kapıcılar kapıyı kapatın diye bağırmış. Ama Deli Dumrul'un dediğinden ne kapıcılar bir şey anlamış ne çavuşlar ne de yiyip içtiği 40 yiğidi. Kapıcılar beylerinin sözüne itaat edip kapıyı kapatmışlar. Deli Dumrul Azrail'e ben seni geniş yerde isterdim ama dar yerde elime geçtin. Seni öldüreyim de iyi huylu yiğidin canını elinden kurtarayım demiş. Kılıcını sıyırıp Azrail'e saldırmış. Ama Azrail bir güvercin oluvermiş. Pencereden uçup gitmiş. Deli Dumrul Azrail'in gittiğini görünce bir kahkaha atmış. Adamlara dönerek gördünüz mü? Azrail'in gözünü nasıl korkuttum. Geniş kapıyı bırakıp dar pencereden kaçtı. Kuş olsa da ben onu doğanıma aldırmadan bırakır mıyım deyip atını atladığı gibi Azrail'in peşine düşmüş. Deli Dumrul kır bayır demeden bir zaman avlanmış. Ok yetirdiğine ok atmış. Yetiremediğini doğanına aldırmış. Gördüğü güvercinleri, kumruları, üveyikleri hep avlamış. Gün ikindiye dönünce de atını çevirip evinin yolunu tutmuş. Birkaç adım gitmiş ki al kanatlı Azrail geliverip bu sefer de atının gözüne görünmüş. Rahvan giden at bir anda şaha kalkmış. Deliyi kandırdığı gibi yere vurmuş. Azrail de o saniye gelip Deli Dumrul'un göğsüne oturmuş. Delinin nefesini kesmeye, göğsünü hırlatmaya başlamış. Bu anda Deli Dumrul söylemiş. Görelim hanım ne söylemiş. Bre Azrail aman, Tanrı'nın birliğine yoktur güman. Ben seni böyle bilmezdim. Gizlice can aldığını duymazdım. Daha beyliğe yiğitliğe doyamadım. Azrail aman, Tanrı'nın birliğine yoktur güman. Alma canımı Azrail medet. Deli Dumrul yalvarıp yakarınca Azrail dile gelmiş. Be hey kendini bilmez deli, ne diye bana yalvarırsın? Allah'a yalvarsana. Benim elimde ne var? Ben de emir kuluyum demiş. Deli Dumrul madem canı veren de alan da Allah, o zaman göğsümden in, Allah ile aramdan çekil. Ben Allah'a yalvarayım demiş. Deli Dumrul söylemiş. Görelim hanım ne söylemiş. Yücelerden yücesin, kimse bilmez nicesin, güzel Allah. Nice cahiller seni gökte arar, yerde ister. Oysa sen müminlerin gönlündesin. Daim duran cebbar Allah, baki kalan settar Allah. Canımı alacaksan sen al, Azrail'e bırakma.
Deli Dumrul'un canı gönülden yalvarması Allah'a hoş gelmiş. Cenab-ı Hak Azrail'e canının yerine can bulsun onu affedeyim diye nida eylemiş. Azrail gökten gelen haberi Deli Dumrul'a vermiş. Deli Dumrul bu haberle sevinmiş, aklına hemen anasıyla babası gelmiş. Bir yandan yürümüş, diğer yandan söylenmiş. Anamın babamın birer ayağı mezarda, ikisi de birbirinden ihtiyar. Nasılsa birinden biri canını benim yerime verir diyerek babasının yanına varmış. Başına ne gelmiş ise tek tek anlatmış. İzzetli babam, senden bir can dilerim, verir misin? Yoksa oğul oğul diye ağlar mısın demiş. Babası Deli Dumrul'a söylemiş. Görelim ne söylemiş. Ay oğul, ey oğul, canım ciğerim oğul. Doğduğunda 9 buğrayı kurban ettiğim oğul. Altın pencereli evimin direği oğul. Kızımın gelinimin çiçeği oğul. Karşıdaki kara dağım gerekirse Azrail'e yayla olsun. Soğuk pınarlarım gerekirse Azrail'e sebil olsun. Şahbaz cins atlarım gerekirse Azrail'e beygir olsun. Uzun boyunlu develerim gerekirse Azrail'e katar olsun. Akça karaca koyunum gerekirse Azrail'e kurban olsun. Altın gümüş para gerekirse Azrail'e harçlık olsun. Ama dünya şirin, can tatlı, canıma kıyamam. Babadan ileri ana var, git ondan iste. Deli Dumrul sürüp anasının yanına gelmiş. Başından geçenleri bir bir anlatmış. Canım anam, canıma karşılık bir can verir misin? Yoksa oğul oğul diye ağlar mısın? 40 gün karalar bağlar mısın demiş. Anası Deli Dumrul'a söylemiş, görelim ne söylemiş. Ay oğul, ey oğul, izzetli oğul. 9 ay karnımda götürdüğüm oğul. 10. ayında dünyaya getirdiğim oğul. Ak sütümü emzirdiğim, omzumda gezdirdiğim oğul. Vara, zalimlerin elinde tutulaydın. 40 katlı zindanlara atılaydın. Altın gümüş gücüyle seni kurtaraydım. Yaman kişiye çatmışsın, elim sana yetmez. Dünya şirin, can tatlı. Canıma kıyamam, bunu böyle bil. Deli Dumrul baba ana kapısından eli boş dönünce bütün ümidini yitirmiş. Azrail'in yanına varıp, bre Azrail aman, Allah'ın birliğine yoktur güman. Canıma karşılık kimseden bir can bulamadım. Ama bana biraz daha mühlet ver. El kızı bir hasretlim ile gözümün nuru iki yavrucağım var. Onları dünya gözüyle son bir defa göreyim de canımı ondan sonra al demiş. Azrail razı olmuş. İkisi yan yana çıkıp ev gelmiş. Deli Dumrul karısına varıp başına gelenleri tek tek anlatmış. Ay kız demiş, ben dünyadan gider oldum. Malım mülküm sana helal olsun, oğullarım sana emanet. Onlara el sillesi vurdurma, babalarını hayırsız bildirme. Gözün kimi tutar, gönlün kimi severse ona var. İki oğlancığımı yetim bırakma demiş. Ay kızın iki gözü iki pınar olmuş. Ciğerciği yanar olmuş. Burada Deli Dumrul'a söylemiş. Görelim hanım ne söylemiş. Göz açınca gördüğüm, gönül verip sevdiğim. Yüksek dağlarında sensiz yaylar isem dağlarım mezar olsun. Soğuk sularından sensiz içersem kanım sular gibi aksın.
Altınını gümüşünü harcarsam kefen param olsun. Şahbaz cins atlarına binersem tabutum olsun. Senden sonra bir yiğidi sevip sarar isem engerek yılanı olsun. Aman arslanım aman, muhannetmiş anan baban, bir canda ne var da kıyamamışlar. Arş şahit olsun, kürsü şahit olsun, yer şahit olsun, gök şahit olsun, Kadir Allah şahit olsun. Benim canım senin canına kurban olsun. Ay kız kocasına kıyamamış, onun yerine can vermeye razı olmuş. Azrail ay kızın canını almaya gelince Deli Dumrul ellerini açıp Allah'a yalvarmaya başlamış. Deli Dumrul söylemiş. Görelim hanım ne söylemiş. Yücelerden yücesin, kimse bilmez nicesin. Güzel Allah, çok cahiller seni gökte arar, yerde ister. Oysa sen müminlerin gönlündesin. Daim duran cebbar Allah. Ulu yollar üzerine imaretler yaptırayım senin için. Aç görürsem doyurayım senin için. Çıplak görürsem giydireyim senin için. Alacaksan ikimizin canını birlikte al. Almayacaksan ikimizi birlikte bırak. Keremi çok kadir Allah. Deli Dumrul daha çok söyleyip çok yalvarmış. Sözleri de Allah'a hoş gelmiş. Allahu Teala o an Azrail'e nida eylemiş. O kulumun canını bağışladım, üstüne 140 yıl ömür verdim. Var git babasıyla anasının can al demiş. Hakkın emri vaki olmuş, Azrail Deli Dumrul'un babasıyla anasının canını almış. Deli Dumrul da Aykız ile birlikte 140 yıl yaşamış, can yoldaşlığı etmiş. Dedem Korkut gelerek boy boylamış, soy soylamış. Bu boy Deli Dumrul'un olsun. Benden sonra ozanlar çalıp söylesin. Akanını cömert erenler dinlesin demiş. Güvendiğin dağlara kar yağmasın, meyveli ulu ağaçların kesilmesin. Yazın güzün akan tatlı suyun kurumasın. Kadir Allah seni namerde muhtaç eylemesin. Huzurunda dua ettik, kabul olsun hanım bey.